Selamun aleyküm, hayırlı işler, bol kazançlar arkadaşlar, hayırlı cumalar. Ne yaparsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız bizler de çok şükür iyiyiz. Yaramaz bir şeyimiz yok, uğraşıp dururuz. Dünkü videomuzda Akbaş düvemiz boğaya gelecek demiştik. Ee, üzerinden neredeyse yirmi dört saat geçti. Benim tahminim tohumlama gerçekleşmiş ama Herkül hala düvenin peşini bırakmamış. Burada o kadar hayvan var. Ayakta sadece bu ikisi var şu anda. Geri kalan bütün hayvanlarımız istirahatte. Bu da bizim bu düve, boğaya gelen düvenin yavrusu arkadaşlar, Karadağ'ımız. İnek yatıyor. Herkül ineği kaldırıyor. Yatmasına izin vermiyor. Yatırmıyor yani. Demek ki daha olmamış sanki. Bugün herhalde ama kuyruğu da azıcık hafif kalkık gibi ama heh, dur bakalım. Yani şimdi biz bunu suyunu tohumlama yapsaydık bu ineğin zamanını tutturamazdık arkadaşlar. Ama boğa affetmiyor. Boğa tam zamanında olayı bitiriyor arkadaşlar. Hayvanlarımızın da keyfi yerinde, istirahatteler, dinleniyorlar. Herkül düvenin peşini bırakmıyor. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, şimdi boğayı değiştirme kararı aldık biz. Onu da neden aldık? Bizim bu dişi Angus melezlerini burada bırakmaya karar aldık. Bunlara damızlık yapacağız yani. Bunlara da boğa lazım. Bunları Herkül'le tohumlayamayız. Onun için Herkül'ün yerine bir tane veya iki tane Hereford dana getireceğiz. Sürüye kaçacağız arkadaşlar. Maya kızımız da gelmiş bak. Annesini emmiş de gelmiş Maya. Neden Hereford? Şimdi onu açıklayayım arkadaşlar, söyleyeyim. Hereford da Angus'la eşdeğer bir hayvan. O da sağlık açısından çok iyi. İştahı çok iyi. Genetik özelliği de yani erkek erkeğin baskınlığı da daha iyi olduğu için Hereford tercih ettim. Biraz da hayvanlar renkli olsun istedim. Ben Hereford daha önce besledim arkadaşlar. Burada bir sürü Hereford danam vardı benim. Uruguay'dan gelme.
Herefordlar Angus'a göre daha fazla et tutuyor arkadaşlar. Ama Angus'u ben daha çok seviyorum. Bir de onu deneyelim. Zaten mecbur yani. Ya Hereford alacağız ya Charolais ya Limousin. Hereford'a karar verdik. Hereford alacağız. Onu da ne zaman alacağız? Şimdi bizim bu e, doğumlar bitmesi lazım önce. Bizim doğumlar bitecek. Ne zaman biter? Nisan, Nisan'ın sonuna kesin biter yani arkadaşlar. Nisan'ın sonunda bizim burada doğum biter. Ee, Mayıs'ın sonunda da hepsi tohumlanmaz belki ama yirmi gün daha atalım. Mayıs, Haziran'ın sonunda e, biz Herkül'ü sürüden çıkartacağız arkadaşlar. Haziran'ın sonunda Herkül'ü çıkartırız. Yerine iki tane Hereford dana getiririz arkadaşlar büyük ihtimal. Yani bu doğum yapanlar tekrar Herkül'le tohumlanacak. Ondan sonraki boğaya gelen hayvanlar da Hereford'la tohumlanacak. Bizim buzağlar mesela bunlar, bak bunlar Hereford'la tohumlanacak. Aha. Olmadı Herkül bu. Bu hayvan daha tohumlamamış arkadaşlar. Bu zaten tohumlamış olsaydı bunun peşini bırakırdı bu. Bu hayvan daha tohumlanmamış. Herkül peşini o yüzden bırakmamış bunun. Yani böyle bir karar aldık arkadaşlar. Kararımızı değiştirdik. Herkül, Herkül'ü Haziran ayında tem besiye alırız. Gerçi Haziran'da da besi olmaz bu ya. Havalar çok sıcak olur arkadaşlar. Sıcakta dana etlenmez arkadaşlar. Ha etlenir de üstü açık olması lazım. Bunu ayrı yem verirsek olur ama. Nasıl olur? Bunu ayrı yemlememiz lazım. Sürünün içinde kalır. Ayrı yem verirsek etlenir. Yani Temmuz, Ağustos, Eylül'de her, Herkül'ü keseriz Allah'ın izniyle arkadaşlar. Etlendirir keseriz. Maya kızım sen nereye gidiyorsun? Maya da annesini arıyor arkadaşlar. Gel kızım. Gel bakayım gel. Gel. Şimdi arkadaşlar kaba yemini kendin mi üretiyorsunuz diye çok soru geliyor. Çok merak ediliyor. Kaba yemini ben kendim üretmiyorum arkadaşlar. Dışarıdan satın alıyorum. Yani kendi ürettiğim de var. Benim ekili arza şu anda işte kiralık tarlalar var. Bir altmış yetmiş dönüm falan ekili arpam var. Sadece arpa üretiyoruz biz.
Onu da samanını, denesini almak için. Ama bizim o işten bir karımız var mı derseniz bizim o işten hiçbir karımız yok. Yani buraya hayvancılığa bir karımız yok arkadaşlar. Şimdi memlekette bir sürü şey var, konuşan var. Diyorlar ki kendi yemini kendin üretmezsen diyorlar para kazanamazsın diyorlar. Bunu da neye dayanarak diyorlar onu da bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar hayvancılık ayrı bir iş, tarım ayrı bir iş. Şimdi tarımın karı kendine, hayvancılığın karı kendine. Şimdi biz mesela saman üretiyoruz. Arpa samanı, buğday samanı neyse. E, samanı üretiyoruz. Mesela üretince ne oluyor? Ta- tarlada mal ediyorsak bir liraya, bize bir liraya mal oluyor. E dışarıda bu saman kaç lira? Mesela samanı hayvanlara yedirmemiş olsak, satmaya kalksak e, bir lira yirmi kuruşa satarız belki. Hani yirmi kuruş karımız olur. O da tarımın karıdır arkadaşlar. Hayvancılığın karı değil yani. Biz kaba yemimizi ister dışarıdan alalım, ister kendimiz üretelim. Bize maliyeti aynıdır. Ha, arada yirmi kuruş, otuz kuruş fark oynar. O da ne farkıdır? Tüccarın farkıdır arkadaşlar. Yani o samanı başkasından alıp bize satan adamın karıdır yani. Ha biz kendi kaba yemimizi üretirsek aradaki o aracıyı aradan çıkartmış oluruz. Sadece o karımız olur. Yani kaba yemini kendin üretmezsen bu iş yapılmaz diyor ya. Ya arkadaşım nasıl, ne alakası var? Kaba yemini kendin üretmezsen bu işe. Ya üretsen de aynı para, satın alsan da aynı para yani. Anlattığım gibi sadece aradaki aracının farkı var. O da çok önemli bir şey değil. Aslında daha kâr edersin, daha fazla kâr olur da o tarımın kârı yani. Senin ektiğin tarlanın kârı buraya girmiş oluyor. E sen onu satsan gene kâr edeceksin yani. Sonuçta tarlanın kârı başka, ürettiğin hayvancılığın kârı başka. Biz mesela mısır sılajı alıyoruz dışarıdan, ta Konya'dan sılaj getiriyorum ben arkadaşlar. Aksaray'dan yonca samanı getiriyorum. Şey yonca sılajı getiriyorum. Ne bileyim şeyden Antakya'dan pamuk küspesi getiriyorum. Afyon'dan ayçiçeği tohumu küspesi getiriyorum. Yani bizim burada ürettiğimiz bir şey yok ki. Ha biz burada, ben gene ekmezdim o tarlalara da, bizim bu hayvanların gübresi burada birikti birikti. Bizim bu duvarın arka tarafı tüm gübre doluydu arkadaşlar. Böyle L şeklinde buradan kepçeyle dışarıya atmıştık.
Yan tarlaya atmıştık. Oradan orada kaldı gübre. Satayım dedim gübreyi. Geldiler gübreye komik komik rakam verdiler arkadaşlar. Biri geldi üç bin lira verdi. Biri geldi on bin lira verdi. Ben de onlara kızdım. Bizim buradan tarla kiraladım arkadaşlar. Yani dedim ben dedim sana dedim üç liraya beş liraya bu gübreyi vermem. Gittim tarla kiraladım. Bir altmış yetmiş dönüm falan. Onu da tam net bilmiyorum ne kadar olduğunu. O gübreleri tarlalara çektirdim yazın. Kaç remork gübre çıktı? yüz yirmi beş remork gübre çıktı arkadaşlar. Yani tarlalara yüz yirmi beş remork gübre attım ben. Yani o tarlayı da o gübreyi atmak için, gübre başımdan gitsin diye tuttum yani. Ya ben on bin liraya yüz yirmi beş remork gübre verir miyim ya? Bedava veririm, hayana veririm, gene sana vermem ben o gübreyi. Neyse o da bize vesile oldu işte. Bu sene ekili tarlamız var, bakalım inşallah ne çıkacak bilmiyorum da. Harman zamanı belli olur arkadaşlar. Yani oradan gelen saman bizim belki iki aylık ihtiyacımızı görür görmez arkadaşlar. Yani biz çarkı dışarıdan alarak döndürüyoruz. Yani aldığımız ürünü kendimiz üretsek de, ha ben şimdi mısır sılajını kaç liraya aldım mesela, en son iki liraya aldım. Buraya teslim iki lira. Ben şimdi bu mısır sılajını kendim üretsem bir buçuk liraya üreteceğim arkadaşlar. Bir buçuk liraya mal edeceğim yani. Aradaki fark o işte o. O da ne yapar? on tonda beş bin lira mı yapar? Yok, on tonda beş bin lira yapar arkadaşlar. Bir de uğraşacağım, edeceğim, eğleyeceğim. Değer mi? Bence değmez. Adam ne güzel tıra yüklüyor, getiriyor buraya, damperi kaldırıyor, gidiyor mis gibi tertemiz. Hiç uğraşmıyoruz, etmiyoruz. Firemiz yok. Sıfır fire. Daha ne olsun arkadaşlar. Yani bu işi yapmak isteyen arkadaşlar, bu işe girmek isteyen arkadaşlar var. Onlara bilgi mahiyetinde söylüyorum bunları. Yani kendin ekip biçmezsen bu iş yapılmaz diyenlere inanmayın arkadaşlar. Yani ekip biçmeyle bu işin hiçbir alakası yok. O zaman git çiftçilik yap kardeşim. Git çiftçiliğini yap, tarlanı ek, mahsulünü sat, karını cebine koy. Ha, hayvanın varsa hayvanına yedirirsen belki biraz daha para kazanırsın, belki de hiç kazanmazsın, belki de zarar edersin yani. Satsan belki daha karlı olursun yani. Onun için çiftçilik ayrı bir şey, hayvancılık ayrı bir şey arkadaşlar.
Bizim buzağlar burada yatıyor bak. Yüksel de Yüksel de buraya yatmış. Yüksel ne yaptın oğlum? Bu analığını emiyor arkadaşlar maşallah. İyice alıştı analığına. İnek de bir alışsaydı buna iyi olacaktı da. İneği alıştıramadık. Bu da bizim Hatice. Bu da Cuma. Hatice bizim damızlık arkadaşlar. Bunu Herefort'tan eşleyeceğiz inşallah. Değil mi kız Hatice? Maşallah boğaya gelesin geldi kız. Hı? Maya da annesini arıyor arkadaşlar. Ha, yükseldi kalktı. Bunlar beni anaları belliyor. Beni gördüler mi peşimden geliyorlar arkadaşlar. Gel Yüksel gel. Gel. Gel Yüksel. Hayvanların keyfi denk arkadaşlar. Herkes yatıyor çok şükür. Yaramaz bir şey yok. Herkül de ineğe gezdirip duruyor vallahi. İnek daha boğaya gelmemiş arkadaşlar. Ben geçen gece biter bu iş diyordum ama cık, olmamış. Bunlar sabaha kadar ayakta gelmişler. Bu Herkül bunun peşinde gezmiş durmuş. Kendi de yatmamış. İneği de yatırmamış. Düzen böyle yürümüş gitmiş. Vallahi ineklerin de hepsi, düvelerin çoğu keseyi saldı indirdi arkadaşlar. Bunların hepsi birden doğum yapacak. Nasıl olacak bilmiyorum ya. on beş inek herhalde bir günde doğuracak burada. Bir günde değil de işte iki üç günde doğuracak gibi. Maya bunu da emecek bak. Ne oldu Herkül? Olmadı mı oğlum? He? Herkül kızmış arkadaşlar, sinirlenmiş. Herkül sinirlenmiş. Aha. Hı.
Duracak gibisin kız işte, dur. Bakayım. Heh, bu da Karadağ bana gelir. Maşallah Herkül de etlendi arkadaşlar. Yem de yemiyor ama bayağı arkası arkası kalınlaştı. beş yüz kiloyu geçmiştir herhalde ya. Buna şimdi bir yem versem var ya, uf, bu ne etlenir be. Ne istiyorsun sen Karadağ? Bak keseyi salmış. Onlar salmış. Arkadaşlar bunların işi bitmez. Bugünkü videomuz da böyle olsun. Anam üstüme çıkacaktın. Hop. Hop. Olmadı. Olmadı Herkül. Yani demem o ki arkadaşlar, hayvancılıkta yemini kendin üretmişsin, üretmemişsin hiçbir şey değişmez. Hiçbir şey fark etmez. Ben mesela ha, olmuş arkadaşlar ya herhalde. Oo, olmuş olmuş. Tohumlamış arkadaşlar Herkül. Yine tohumlamış arkadaşlar Herkül. Vay arkadaş ya. Ne yapıyorsun kız? Tamam arkadaşlar, işlem tamam. Bizim Karadağ annesi tohumlandı. Tohum yapalı da bir ay olmuştu. Tam zamanında tohumlandı çok şükür. dokuz ay sonra inşallah bir tane daha bundan gelir arkadaşlar. Böyle bir Karadağ daha gelir inşallah. Allah'tan hayırlısı. Maya hadi gidelim, gel kızım. Gel. Gel Maya. Buzağlar da burada yatıyor, güneşleniyor.
Arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Dostça sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Aysu da burada bak. Mucize Aysu. Ey maşallah be. Hoşça kalın arkadaşlar.